Merhaba Milyon TV izleyicileri. Bugün İstanbul'un Beşiktaş semtindeyiz. Dışarıda soğuk bir hava var. Ona rağmen sizin için dışarı çıktık ve sokağın nabzını yokladık. Gelin o güzel görüntüleri hep beraber izleyelim. Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum. Aynı zamanda doktora yapıyorum.
Bu bölümü seçerken siz mi karar verdiniz, aileniz mi karar verdi?
Aslında ben karar verdim ama ailem de destek oldu. Çünkü başka meslekleri de görebilmem için onlarla beraber hangi meslekler nasıl iş yapıyormuş diye beni gezdirdiler üniversite tercihi yaparken ve bu gerçekten olumlu bir etki yarattığını düşünüyorum. Ailelerin bu anlamda bilinçli olması gerekiyor.
Çocukken hayalini kurduğunuz bir meslek var mıydı?
<chuckles> Çok fazla meslek vardı. Aslında büyüdükçe de değişiyor. Tabii sonlara doğru özellikle Türkiye'de işte doktor olalım, işte diş hekimi olalım gibi sayısal ağırlıklı mesleklere yönlendiren aileler biraz böyle onu da istiyorlar. Hani o tarz gidelim ve çevremizde de bu var. Ama yani bu tabii ki her öğrenci için geçerli olmaması gereken bir durum. Bunun farkına varmak gerekiyor. Benim de doktor olayım dedim, gazeteci olayım dedim, her türlü radyo televizyonda okuyayım dedim ama en son mimarlık oldu ama bu engel değil. Yine her şeyi yapabilirsiniz yani. Devam eden bir süreç bu. Mimar olmasam ne olurdum diye düşünüyorum. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Ekstra hobi olarak başka şeyler de yapabilirim diyorum sadece.
Sizce dünyanın en kolay mesleği ne olabilir?
Dünyanın en kolay mesleği. Bir meslek sahibiyseniz çok kolay olacağını zannetmiyorum. Çünkü riske giriyorsunuz her şekilde. O yüzden hiçbir şeyi küçümsemek istemiyorum. Bir mesleği küçümsemek istemem yani.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Evet, merhabalar.
Mesleğiniz ne?
Şu an fabrikada çalışıyoruz.
Peki küçükken hayal ettiğiniz bir meslek var mıydı?
Tabii polislik.
Hala böyle mi?
Hala böyle.
Size göre dünyanın en kolay mesleği ne peki?
Hani sevdiğiniz meslek, severek yaparsanız en kolay meslek odur.
Yani meslek fark etmeksizin sevmek lazım diyorsunuz.
Aynen. Doğrudur yani.
Çalışıyor musunuz?
Hayır, emekliyim.
Peki hangi iş yaptınız?
Elektronik teknisyenliği.
Bu işi kendiniz mi seçtiniz yoksa aileniz mi?
Tabii ki küçükten beri zaafım vardı. Tesadüf eseri de meslek lisesini kazandım o dönemlerde. Ve meslek lisesini bitirdikten sonra hep elektronikle uğraştım.
Size göre dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu?
Vallahi her mesleğin zorluğu vardır mutlaka. Ama en zoru ev hanımlığı olsa gerek.
Mesleğim şu anda bir mesleğim yok, okumadım ama fabrikada çalışıyorum. Okusaydım eğer ticarete atılmak isterdim.
Meslek seçimini yaparken, yani şu anki meslek seçiminizi yaparken siz mi karar verdiniz?
Kendi kararımdı doğrusu.
Peki size göre dünyanın en kolay mesleği ne?
Bize göre dünyanın en kolay mesleği gerçekten kendimiz severek işimizi yapmaktır.
Merhaba, çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Mimarım. Evet.
Meslek seçimini siz mi yaptınız yoksa aileniz mi?
Yani ben aslında tıp istiyordum ama rehber hocamla hani o zaman konuşunca o tercihlerimde yardımcı olmuştu.
Size göre dünyanın en kolay mesleği ne olabilir?
En kolay mesleği diye bir adlandıracağım hani bir meslek grubu yok. Ya çünkü emek verilen her şey değerlidir ve zordur. O yüzden hani öyle bir şey söyleyemem.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Evet, şu an çalışıyorum.
Peki şu anki işinizi kendiniz mi seçtiniz, aileniz mi?
Yani şu an kendim seçtim tabii ama istediğim bölümü ailem tarafından okumamıştım tabii ki.
Mesleğiniz ne peki?
Şu an oyunculukla uğraşıyorum.
Çocukken hayalini kurduğunuz meslek bu muydu yoksa farklı bir şey miydi?
Konservatuvar okumaktı ama ailem yani siyaset okumamı falan çok istiyordu. Siyaseti bitirdim. Sonra üzerine master yaptım ama hayalimden vazgeçemedim. O yüzden şimdi konservatuvar okuyorum.
Size göre dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olurdu?
Dünyanın en kolay mesleği. Hiç düşünmedim. Bence her mesleğin kendine göre zorlu olduğunu düşünüyorum. Yani ama bana galiba böyle <chuckles> yani şoförlük falan kolay gibi geliyor. Bilmiyorum. Hani hep oturuyormuş gibi hissediyorum. Ondan dolayı olabilir belki.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Kendi iş yerim, evet.
Bu işi kendiniz mi seçtiniz yoksa aileniz mi seçti? Ailenizden gelen bir şey mi?
Aslında ailede gelen bir meslek bir iş değildir. Yani kendim seçtiğim, sevdiğim bir iş.
Sizce dünyanın en kolay mesleği ne olabilir?
Ya dünyanın en kolay mesleği nedir? Hiç bence çalışmamak, otur hiçbir iş yapma en güzel, en kolay meslek odur yani. Bütün meslekler zordur. Başarıya endekslidir.
Çalışıyor musunuz?
Öğrenciyim.
Ne okuyorsunuz?
Veteriner hekimliği.
Peki bu bölümü kendiniz mi seçtiniz, ailenizin kararı mıydı?
Kendim seçtim.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu sizce?
En sevdiğim bölüm. Yani veteriner hekimliği. Çünkü insanın sevdiği işten emekli olması gibi bir şey olamaz yani.
Merhaba, çalışıyor musunuz?
Emekliyim.
Peki hayalinizdeki işten mi emekli oldunuz? Neydi işiniz?
Alman rehberiydim.
Hayalinizdeki iş o muydu?
Yok, hayalimdeki iş farklıydı ama o olmadı.
Neydi peki hayalinizdeki meslek?
Aktrislik.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu?
Valla kolay diye bir şey yok diye tahmin ediyorum. Yani kolay bir şey olduğunu düşünmüyorum şahsen.
Merhaba, çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz efendim.
Ne iş yapıyorsunuz?
Biz müdürüz. Ben özel Chicago'dan beni getirtti. Ki onun müdürlüğünü yapayım ki dükkanı sıraya sokalım her şey. Sonra ekibimize hiç korkma. Sistem, Amerikan sistemi soktuk içeri.
Hayalinizdeki işi mi yapıyorsunuz şu an?
Aynen efendim. Bu işi ben 9 yaşından beri yapıyorum. Yaşım 40, 30 seneden beri yapıyorum. 9 ufaklıktan beri. So çok seviyorum bu işi.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu?
En kolay meslek. Vallahi en kolay meslek diye bir şey yok. Her şeyin bir zorluğu vardır. Meslek olsa olmasa tatil deriz buna. So meslek iş, çalışacağız.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Yok, öğrenciyim.
Peki ne okuyorsunuz?
Ortopedi protez okuyorum. Ortopedik protez ve ortez.
Peki bu bölümü kendiniz mi seçtiniz, aileniz mi seçti?
Kendim seçtim. Ailem genelde karışmıyor. Ne okumak istersen oku diyordu.
Peki hayalinizdeki meslek veya bölüm neydi?
Yani ben yine bu alanda okumak isterdim açıkçası. Yani öyle bir istekle gittim zaten bölümüme.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu?
Ya tabii ki sosyal medya kesinlikle. Oturduğun yerden para kazanıyorsun. Kameran olsun tamam.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Taksiciyim.
Peki bu mesleği kendiniz mi seçtiniz yoksa aileniz mi seçti?
Dedemden kalma bir iş. Yani aile işi.
O zaman hayalinizdeki mesleği yapmıyorsunuz. Başka bir hayaliniz var mıydı?
Benim normalde bir hayalim vardı tabii ki, yok değil ama o iş, o sektör bitti yani. 6 ay çalışıyorsun. 6 ay normalde ben deri üzerine bir sanatkarlığım vardı daha önceden yani.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak ne olurdu sizce?
En kolay mesleği mi? Bence borsacılık.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum. Aynı zamanda öğrenciyim.
Ne okuyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz?
Şu an fizyoterapi ve rehabilitasyon öğrencisiyim ama aynı zamanda bir organizasyon firmasında çalışıyorum.
Okuduğunuz bölümü kendiniz mi seçtiniz yoksa aileniz mi?
Yani tabii ki sağlık alanında ben aslında bu bölümü okumak istiyordum ama hem ailem hem beraber seçtik diyebilirim. İlk tercihimdi ama ailemin de katkısı oldu tabii ki.
Hayalinizdeki bölüm bu muydu?
Girerken evet ama girdikten sonra değişti. Üniversite hayatı beni biraz değiştirdi.
Hayalinizdeki bölüm de mi değişti?
Ya, hayalimdeki bölüm değişti diyebilirim, evet.
Peki şu an ne istiyorsunuz?
Ya, şu an çalıştığım yerde devam etmek istiyorum açıkçası.
Anladım. Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu sizce?
Dünyanın en kolay mesleği diye bir şey yok. Yani, yapılan her meslek kişinin kendi yeteneğine göre değişen bir durum. Aşçılık konusunda siz çok yetenekli olabilirsiniz. Sizin için belki çok kolaydı ama yeteneği olmayan birisi için çok zordu. Dünyanın en kolay mesleği diye bir şey olduğuna inanmıyorum.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Hayır, öğrenciyim.
Hangi bölümü okuyorsunuz?
Hemşirelik bölümü okuyorum.
Peki bu bölümü siz mi seçtiniz yoksa aileniz mi?
Evet, hayalimdi. Kendim seçtim. Ailemin hiçbir baskısı olmadı.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu?
Bilmiyorum. Bence hiçbir meslek kolay değil. Her mesleğin zorluğu var.
Merhaba, çalışıyor musunuz?
Çalışmıyorum. Geziyorum şu anda. Kuşlara ekmek atıyorum.
Emekli misiniz?
Evet, emekliyim.
Peki hangi meslekten emeklisiniz?
SSK'dan emekliyim.
Peki hayalinizdeki işi mi yapıyordunuz?
Hayır, hayalimdeki iş, yani biz kendimiz o zaman işi seçemiyorduk diye. Bulduğumuz işte çalışıyorduk biz canım. Yapacağımız da bir şey yok bizim. Ama memnunum ben, hayatımdan memnunum. Çalıştık. Allah'a şükür kazandık. Şimdi yemeye çalışıyoruz.
Merhaba, çalışıyor musunuz?
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Anketörüm. Saha araştırması.
Hayalinizdeki mesleği öğrenebilir miyim?
Ben tasarım uzmanı olmak istiyorum genelde de. Ama şu an onu yapamıyorum mecbur.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu sizce?
Şu an yaptığım iş. <laughs>
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Yok, hayır, öğrenciyim.
Ne okuyorsunuz?
Besliyor. Aynen.
Peki bu bölümü kendiniz mi seçtiniz?
Kendim seçtim. Kendim seçtim tabii ki de.
Peki hayalinizdeki bölüm müydü?
Hayalimizdeki bölümde evet.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu sizce hangisi olur?
En kolay mesleği. Kolay meslek yok ya. Kime göre, neye göre mesela. Bana göre bence kolay meslek yok. Sevdiğin iş kolay iştir bence.
Merhaba, çalışıyor musunuz?
Çalışmıyorum.
Peki hayalinizdeki mesleği sorsak ne olurdu bu?
Hayalimde pilot olmak.
Şu an okuyor musunuz?
Hayır. Serbest meslek erbabıyım.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu?
Dünyanın en kolay mesleği yok, öyle bir meslek yok.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum ama şimdi pandemiden dolayı çalışmıyorum. Bir yıla yakındır ki yani bizim ülkemizde pandemi var diye çalışmıyorum.
Peki ne iş yapıyorsunuz?
Turist rehberiydim. Yani Azerbaycan'a gelen turistleri otellerle temin ediyordum, evlerle temin edirdim.
Kendi hayalinizdeki iş miydi bu yoksa başka bir hayaliniz var mı?
Kendim üniversite okudum. Kadın doktoru bizim dilde ama ben turizmi sevdiğim için turizmci olmaya önem verdim, yani seçtim.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak, en kolay. Bu hangisi olurdu?
Benim kendi işim. İnşallah pandemi bitir, kendi işime devam ederim.
Severek yaptığınız için mi kolay bu?
Bəli, bəli, benim için severek yaptığım için kolaydır.
Merhaba, çalışıyor musunuz?
Yok, öğrenciyim.
Ne okuyorsunuz?
Meslek lisesinde halkla ilişkiler bölümü devlet dairesinde staj yapıyorum şu an.
Peki hayalinizdeki meslek bu muydu? Başka bir hayaliniz mi vardı?
Ya nasıl desem, bu ülkede hayalim yok yani. Gerçekleştirmeye inanacağım bir hayalim yok, öyle diyeyim.
Bu bölümü kendiniz mi seçtiniz, aileniz mi seçtirdi?
Kendim seçtim. Ya biraz da müdürümün isteğiyle derslerim iyiydi. 9. sınıfta, o yüzden seçtim.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olur?
Vallahi masa başı iş olur, evrak işi benim için.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz peki?
Belediyede çalışıyorum.
Bu mesleği kendiniz mi seçtiniz yoksa aileniz mi?
Vallahi ne kendim seçtim ne ailem. Hayat şartları.
Hayalinizdeki meslek neydi peki?
Hayalimdeki meslek yani bir kuyumcu çok istiyordum.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olurdu?
Vallahi benim yaptığım meslek olurdu herhalde çöpçülük.
Sizin meslek de zor, böyle küçümsemeyin.
Yani öyle düşünmüyorum ama yani kimseyle işim olmuyor. Yerde bir şey varsa alıp gidiyorsun.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Şu anda yok.
Peki hayalinizdeki meslek neydi?
Hayalimdeki meslek organizatör.
Size peki dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olurdu?
Ya dünyanın en kolay mesleği limon satmak, onu da zabıta izin vermiyor. <laughs>
Merhabalar, okuyor musunuz?
Okuyorum, evet.
Ne okuyorsunuz?
Fizyoterapi ve rehabilitasyon.
Bu bölümü kendiniz mi seçtiniz, aileniz mi seçti?
Tamamen kendi tercihimdi benim.
Hayalinizdeki iş bu muydu?
Aynen öyle. Zaten sağlıkçı olmak istiyordum. Tamamen hayalimdeki işti yani.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olurdu?
Bence her işin kendine göre bir zorluğu var. Ne bileyim, hiç okumuyor olsan, ev hanımı olsan bile o bile bence çok zor. O yüzden kolay bir meslek yok bence yani.
Merhabalar, okuyor musunuz?
Merhaba, okuyorum evet.
Ne okuyorsunuz?
Eczacılık.
Bu bölümü kendiniz mi seçtiniz yoksa aileniz mi?
Evet, kendim seçtim.
Hayalinizdeki iş bu muydu?
Hayır ama bu değil.
Neydi acaba?
Tıp istiyordum. Sonra sınavdan dolayı eczacılık seçmek zorunda kaldım diyelim.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olurdu?
Bütün meslekler zor yani kendi içinde, kendine göre.
Merhabalar, okuyor musunuz?
Okuyoruz.
Ne okuyorsun?
9. sınıf okuyorum. Şu an sayısal bölüm seçeceğim.
Hayalindeki mesleği sorsak ne olurdu bu?
Bir spora yönelmek isterim. Bir sporu meslek olarak yapmak isterim. Ama onun dışında bilgisayar mühendisi ya da yazılım mühendisi.
Sana dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olurdu?
Herhalde taksicilik olurdu.
Merhabalar, okuyor musunuz?
Okuyorum abi.
Ne okuyorsun?
Öğrenciyim.
Hangi bölüm?
Liseyim şu an abi. Daha bölümü seçmedim.
Sana hayalindeki mesleğini sorsak ne olurdu bu?
Benim hayalim avukatlık abi ya Allah. Avukatlık düşünüyorum. Nasipse inşallah. Avukat.
Sana dünyanın en kolay mesleğini sorsak ne olurdu bu?
Abi bence siyaset. Çünkü adamlar konuşmaktan başka bir şey yapmıyor.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Öğretmenim.
Bu işi kendiniz mi seçtiniz, aileniz mi seçti acaba?
Aslında mecburiyetten seçtim.
Hayalinizdeki iş değil yani.
Hayalimdeki iş değil ama sonradan sevdim.
Hayalinizdeki iş neydi küçükken?
Hayalimdeki iş sanatla ilgili bir şeyler. Sanatın her dalıyla ilgileniyorum. Sanatla ilgili bir şeyler yapmak isterdim.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu?
En kolay meslek yok. Çalışmak her şekilde zor bence.
Merhaba, çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Markette.
Bu işi kendiniz mi seçtiniz yoksa aileniz mi? Hayat şartları mı?
Hayat şartları abi. Hayat şartları.
Küçükken hayalini kurduğunuz bir meslek var mıydı?
Vardı.
Neydi acaba, öğrenebilir miyiz?
Devlet memuru olmak istiyordum, olamadım.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olurdu?
En meslek memurluk.
Devlet memurluğu.
Evet.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Okuyor musunuz, çalışıyor musunuz?
Hem okuyorum hem çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz, ne okuyorsunuz?
Satış danışmanlığı yapıyorum. Yeni medya ve gazetecilik okuyorum.
Hayalinizdeki mesleği mi yapıyorsunuz?
Tam değil, hayalimdeki meslek spor muhabirliği.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu ne olurdu?
Bence sosyal medya fenomenleri diyebilirim direkt.
Bu mesleği veya bu bölümü kendiniz mi seçtiniz yoksa aileniz mi?
Kendim seçtim. Kendim seçtim.
Çalışıyor musunuz, okuyor musunuz?
Okuyorum, olunca çalışıyorum da şu an işim yok ama. <laughs> Psikoloji okuyorum.
Ne okuyorsunuz? Kendiniz mi seçtiniz bu bölümü yoksa aileniz mi?
Yani kendim de istedim ama ailemin de etkisi oldu tabii ki.
Küçükken hayalini kurduğunuz bir meslek var mıydı?
Ben küçükken şarkıcı olmak istiyordum <laughs> aslında ama pek fırsat olmadı.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olurdu?
Dünyanın en kolay mesleği herhalde siyasetçi olmak diye düşünüyorum. Çıkıp televizyonda konuşmak çünkü çok kolay. Yani Türkiye'de özellikle herhalde en kolay meslektir. Yani hem parasal açıdan, maddi açıdan hem de yani sonuçta daha kolay şu anda günümüzde daha rahat bir meslek gibi gözüküyor.
Merhabalar, okuyor musunuz?
Evet.
Ne okuyorsunuz acaba?
Şehir ve bölge planlama.
Peki bu bölümü kendiniz mi seçtiniz, aileniz mi, hayat şartları mı?
Mimarlık fakültesi düşünüyorum ama puanıma göre seçtim.
Size dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olur?
Siyasetçilik. Yani.
Küçükken hayalini kurduğun bir meslek var mı?
Ben elektrik veya makine mühendisi olup kendi arabamı üretmek istiyorum veya şu an girebilirsem. Ama giremezsem büyük ihtimalle yurt dışına çıkmak istiyorum. Çünkü Türkiye'deki iş imkanları biraz kısıtlı.
Sana dünyanın en kolay mesleğini sorsak bu hangisi olur?
Galiba şu an ya influencer olmak ya da kendi işim diyebilirim. Düzenli bir iş. İstediğim zaman girip çıkabileceğim falan.